Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salat ve selam Hazreti Muhammed olsun. Şeyh Galip şiiri. Kemal zatının naatı anılmaz ya Resulallah. Kalır levhu kalem mislin yazılmaz ya Resulallah. Senin medhinde şirket eylesem Mevla'ya, madumum. Bu babda cürüm isyana bakılmaz ya Resulallah. Ne hakim ben ki naşüste kalam deryayı cudunda, habbabunun felek içe sayılmaz ya Resulallah. Şafak beş her ki dağı ateşin aşkı açmaz. Gül maksud billahi açılmaz ya Resulallah. Gubbarı asistanın pervetinden ab olan hatır, furuğu pençe mire kapılmaz ya Resulallah. Ümit oldur ki galip çekeri evladu alindir. Güruh ehli hüsrana katılmaz ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah Şeyh Galip'ten razı olsun.